Sevgili arkadaşlar merhabalar. Dün akşam biliyorsunuz bedava maske dağıtacağı P T T A V M'nin söylenmişti. Ee, ancak dün akşam büyük bir yoğunluk oldu, kilitlenme oldu sitesinde. Bunun videosunu çekmiştim. Ben şimdi bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan E Devlet üzerinden bu işlemlerin yapılacağını söyledi ve o sayfadayız şu an. Adresi sevgili arkadaşlarım başvuru nokta türkiye nokta gov nokta tr, bu sayfa açılıyor karşınıza bu adresi girdiğinizde. beş adet cerrahi maske üç katlı. Bu hizmeti kullanarak kendiniz ve aynı hanede bulunan aile bireyleri için ücretsiz maske talebinde bulunabilirsiniz diyor efendim. Buraya kimlik bilgilerinizi giriyorsunuz. Kimlik numaranız, adınız, soyadınız, e, buraya giriyorsunuz. Şuradan aile bireyi ekle dediğinizde buraya yine aile bireyinin, e, kimlik numarasını, adı soyadını giriyorsunuz sevgili arkadaşlar. Kaç kişiyseniz ona göre ekleme yapabiliyorsunuz. Ve burada iletişim bilgileri, cep telefonunuzu yazıyorsunuz. İliniz, e, ilçeniz, e, hangi mahalledesiniz, cadde ve sokak giriyorsunuz. Buraya adres yazıyorsunuz ve güvenlik sorusu burada iki çarpı yedi demiş. Buraya güvenlik sorusunun cevabını yazıyorsunuz. Bilgileri kabul edim, kabul ediyorum deyip, e, maske siparişi ver diyorsunuz arkadaşlar. Ben biraz önce siparişimi oluşturdum. Tekrar onun için yapmadım. Ve bu sayfada yani tamamlandıktan sonra böyle bir, e, onay sayfası geliyor. beş adet cerrahi maske üç katlı siparişiniz başarıyla alınmıştır diyor sevgili arkadaşlar. En kısa zamanda ulaştırılacaktır diyor. E Devlet üzerinden maske siparişini bu şekilde verebiliyorsunuz arkadaşlar. İyi akşamlar diliyorum.